Merhaba arkadaşlar. Bir gruptaki kız öğrencilerin yaş ortalaması altı, erkek öğrencilerin yaş ortalaması ondur. Grubun tümünün yaş ortalaması dokuz ve gruptaki kişi sayısı yirmiden fazla olduğu biliniyor ise en az kaç kişi vardır? Şimdi arkadaşlar, kız sayısı x olsun. Erkek sayısı y olsun. Kızların yaş ortalaması altı ise kızların yaş toplamı eşittir. Ee, yaş toplamı bölü adedi eşittir aritmetik ortalaması. Aritmetik ortalaması altı kızların. Dolayısıyla buradan kızların yaş toplamı içler dışlar çarpımı yaparsak altı x. Şimdi aynısını erkeklere uygulayalım. Toplam bölü adet. Erkeklerin adedi y idi. Aritmetik ortalaması on olarak verilmiş erkeklerin. İçler dışlar yaparsak toplamları on y çıkar. Şimdi grubun yaş ortalaması. Grubun yaş ortalaması dokuz eşittir. Gruptaki kişilerin yaşları toplamı altı x artı on y bölü gruptaki kişi sayısı erkek artı kız x artı y. Şimdi burada içler dışlar yaparsak dokuz x artı dokuz y eşittir altı x artı on y. Y'yi karşıya, x'i bu tarafa alıyorum. dokuz x'ten altı x çıkarsa üç x eşittir. on y'den dokuz y çıkarsa dokuz y karşıya geçti. Y kalmış oldu. Şimdi gruptaki kişi sayısı yirmiden fazla olduğu biliniyor. X'e bir dersem y üç olur. üç çarpı birden. iki dersem altı olur. Yani toplamları gördüğünüz gibi dört, sekiz, üç dersem dokuz, on iki. Yani dördün katı olan sayılar arkadaşlar. Bu grubun yaş toplamı. dördün katı ise yirmiden büyük olan dördün katı olan ilk sayı kaçtır? yirmi dörttür. yirmiden fazla olduğu için yirmi olmaz. yirmiden sonraki dördün katı olan ilk sayı olur. Çünkü en az kaçtır diye sormuş. Dolayısıyla gruptaki kişi sayısı en az yirmi dörttür. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.